Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün yorumlayacağımız ve analiz edeceğimiz bir diğer hisse Atakule Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Şimdi Atakule kısaca A G Y O'da şu şekilde bir yapı ve oluşum var arkadaşlar. Şöyle kabaca çizelim. Üstten. Altta da arkadaşlar şu şekilde bir yapı var. Ki bence önemli bir destek trendi diye düşünüyorum aşağı seviyeler için. Şimdi şu seviyelerdeki sanırım tek fiyattan işlem gördüğü aralıklardı. Buradaki işlem hacminin düşüklüğü göze çarpıyor ki son bir hafta on gündür işlem hacminde hafif de olsa bir kıpırdanma var diye görüyorum. Bence bu olumlu. Yani zaten düşüşlerde de hacimli biraz geldikten sonra düşüşün miktarının da ben arttığını düşünüyorum açıkçası. Şimdi bizim için önemli olan seviye önümüzdeki hafta için üç seksenler seviyesi arkadaşlar. üç seksenler seviyesi ciddi anlamda kritik öneme sahip hissede. üç seksen seviyesini bence dikkatle izliyor olmamız lazım. üç seksen seviyesi altında yapacağı kapanışlar hissede geri çekilmeyi arttırabilir düşünüyorum. Ki şu şekilde bir trend çizecek olursak üç seksen seviyesi altında kaldıkça üç ellilere kadar bir hareket marjı yaratabilir geri çekilme anlamında. Bence bu seviyelere önemli dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi hissedeki üstteki şu yapıyı çizdiğimizde arkadaşlar üstte de bizim için önemli olan seviyeler yaklaşık dört seksen beşler seviyesi önümüzdeki hafta için. dört seksen beş seviyesini önemli takip edeceğiz arkadaşlar. dört seksen beş üzerine hisse kendini atabilir. Orada birkaç günlük kapanış yapabilirse bence yukarı yönlü o momentumu da arttırabilir diye düşünüyorum. Fakat aşağıda az önce vurguladım, bu üç seksen seviyesi çok önemli. Yani aşağıda üç seksen, yukarıda dört seksen. Yani bir T L'lik bir marjla hisse hareketine devam ediyor. Bunu şu şekilde gösterebiliriz. Yani şurası bir oluşumsa, şurada kırılma meydana geldiyse, burada da yine şu şekilde bir oluşum varsa ve buralarda da yine kırılma meydana gelecekse yine bizi yukarıda arkadaşlar şu şekilde bir yapıyla dört seksenler seviyesi bekliyor olabilir. Bu şekilde bence bir e, paternle takip edilebilir düşüncesindeyim AGYO hissesi için. Şimdi hissenin geçmişine baktığımızda haftalık olarak bakalım geçmişine. Şimdi geçmişine baktığımızda da hissenin evveliyatının maksimum değerleri yine bu gördüğümüz değerlermiş. Ve hisse kırılımı arkadaşlar şu seviyede olduğu için şunu da çizelim, bence önemli haftalık kapanışlarda. Şunu kaldıralım. Şu yapıları haftalıkta bir şeyleri gösterebilmek için. Evet. Şimdi şu yapı bence çok önemli. Bu yapı haftalıklarda hisse kesinlikle bu değer altına bence düşmemesi lazım. Hisse çizdiğimiz bu yeşil trend çizgisi altında kalma çabası içerisine girer ve altına sarkmalar başlarsa hissede geri çekilmeler hızlanabilir. Mesela önümüzdeki hafta için bu değer üç kırklar seviyesi. Bir sonraki hafta için de bu değer yine üç kırk birler seviyesi olarak söyleyebilirim. Yani hisse üç kırklar, üç kırk birler üzerinde haftalık kapanışlar yapmaya devam ettikçe bence yön, momentum yukarı olacaktır. Fakat haftalık kapanışlarda şu şekilde de bir yapı var arkadaşlar. Onu da göstermem gerekiyor. Şurası ve burası. Bakın. Dikkat ederseniz daralan bir üçgen veya yukarıda haftalık flama oluşumu net olarak gözükmekte. Şimdi bu flama oluşumunun sonuna doğru gelirse ki bu da yaklaşık bir hafta, iki hafta, yaklaşık üç veya dört haftalık bir periyot demek. Yani buranın sonundaki altta da görüyorsunuz tarihi iki bin yirmi bir sıfır üç yirmi dokuz diyor. Yani yaklaşık yirmi dokuz Mart. Yani Mart sonu itibariyle bir, yani AGYO hissesinde bir hareket olacaksa Mart sonu itibariyle bu hareketin olması daha sağlıklı ve mantıklı diye düşünüyorum. Yani hareketler şu şekilde kendisini darar, daralttıktan sonra şurada yukarı yönlü veya aşağı yönlü kopmanın gerçekleşebileceğini söyleyebilirim. Tabii bu seviyelere bakınca haftalık kapanışlarda eğer bu flama yukarı kırması isteniyorsa dört elli birler bence kritik öneme sahip haftalık kapanışlar için arkadaşlar. Altta ise önümüzdeki hafta için kabaca yine üç doksanlar seviyesi bence yine kritik öneme sahip ki zaten günlükte de üç seksenin önemini vurgulamıştım arkadaşlar. Şimdi tekrar günlüklere dönecek olursak şuraları kapatalım.
Şunu da kaldıralım. Evet. Şimdi günlükteki değişimlere bir M A C D indikatörü ile bakalım. Şimdi M A C D'ye baktığımızda şimdi burada ne kadar bir yükseliş hareketi görsek de şu yapı gereği burada ben onu net olarak görmüyorum ki düşüşün de aşağı yönlü ortalamaları arttırdığını net olarak görmekteyim M A C D'de. Sanki M A C D'ye bakarak henüz düşüşün böyle net, e, sönümlenmediğini veya negatife gelmediğini net olarak söylememiz lazım ki az önce de belirttim. Şu çizgi üzerinde kalmamız bence kritik öneme sahip ki bu seviyelerde yaklaşık üç seksenler seviyesi. Bunu tekrar vurgulayalım. Şimdi bir de arkadaşlar hareketli ortalamalarımıza bakalım grafikte. Şimdi dokuz günlük hareketli ortalaması altında kalmaya başlamış hisse üç gündür. dokuz günlük hareketli ortalamamız dört on beş seviyesinde arkadaşlar. yirmi iki günlük ortalamaya bakalım. yirmi iki günlük ortalamamız da dört yirmi ikiler seviyesinde. Yani dört on beşler ve dört yirmi ikiler sıralı olarak yukarı yönlü kırılmadıkça yukarı yönlü o net momentumu AGYO hissesinde göremeyeceğimizi söyleyebilirim. Yani öncelikle dokuz günlük ve sonrasında yirmi iki günlük o hareketli ortalamaları yukarı kırması lazım. Bir de elli günlük ortalamaya bakalım arkadaşlar. Evet, elli günlük ortalamamız da üç altmış altılar seviyesinde. Bence üç altmış altılar seviyesi önemli bir destek ki bence bu birkaç günlük hareketle birlikte üç yetmişlere kadar çıkabilir. Yani bu bahsettiğim üç seksen üç doksan aralığı bence hissede kritik destek konumunda. Yani bu seviyelere bir geri çekilme eğer olacaksa bu seviyeler ışığında bir geri çekilmeyi bekleyebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi şunları kaldıralım. Birkaç indikatöre daha bakalım. Bize bir şey söyleyebilir mi? R S I ve S T O'ya bakalım. Şimdi R S I'ye baktığımızda yine nötr bölgede düşüş trendinde olduğumuzu söylüyor. Henüz yukarı dönüş için net bir sinyal üretmemiş. Şu an kırk sekiz nokta sıfır altı seviyesindeki bence, e, altmışlar seviyesini görmemiz lazım. Yani şu şekilde eğer bunu şu şekilde yapabilirsek, yani şu kırılımı görmedikçe R S I'deki o düzelmeyi ve yukarı yönlü net al işaretini göremeyeceğimizi söyleyebilirim. Ee, S T O R S I'ye baktığımızda yine aşırı satım bölgesine gelmiş durumda. Bence bunun sönümlenmesi yine bence bir günü ve iki günü alabilir. Eğer buradan bir dipten yukarı yönlü hareketi göreceksek AGYO hissesi için, e, Stone'da net al vermesi gerekir diye düşünüyorum arkadaşlar.
Ee, şimdilik anlatacaklarımız bu kadar, bence yeterli olur hisse için. Arkadaşlar, Atakule Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissesini e, BİLENİUM kanalı olarak yorumlamaya çalıştık. Umarım başarılı bir analiz olmuştur. Herkese iyi hafta sonları. Sağlıkla kalın.